Yoğun, sıkıcı ve yorucu bir günün ardından birikim yapıp aldığınız PC veya konsolunuzun başına geçtiniz ve günün yorgunluğunu atıp biraz kafanızı boşaltmak için güç düğmesine bastınız. Ancak bir şeyler eksik gibi. Nedense cihazınızı açıp bir sürü farklı oyunlara girip durdunuz ancak içinizden hiçbirini oynamak gelmedi. Yarım saat, belki de bir saat boyunca oyunların giriş sekansını oynayıp hatta belki de bir süre ana menüsünde kalıp çıkış yaptınız. Tanıdık geldi mi? Oysa çocukluğunuzda bu cihazlara ve bu kadar fazla oyuna sahip olmak için neler vermezdiniz? Hayalini kurmak bile mükemmeldi. Peki artık hayal olmayan bu mükemmel duruma sahipken neden oyunlar artık eskisi kadar zevk vermiyor? Ben Yiğithan. Bu videomda benimle birlikte oldukça fazla kişinin yaşadığı oyunlardan zevk almama probleminin biraz üstüne gideceğiz. Bu sorunu anlamak için zamanı biraz geriye sarmalıyız. Çocukken oynadığımız oyunlardan bu kadar zevk almamızın sebebi neydi? Elbette bunlar değişken faktörlerdir. Bazılarımız PC başında uzun saatler geçirdiği FPS ya da MMO'larda aldığı rekabet duygusunun hazzını özlerken, bazılarımız anlatım odaklı tek kişilik senaryolu oyunların açtığı ilginç dünyalarda yaşamanın ve o anlatılanlara vakıf olmanın büyüsüne özlem duyuyor.
German native. I'm here for money. Money.
Ya da belki de sadece o zamanlara duyduğumuz özlem bu nostaljik duyguyu tetikliyor. Duyulan özlem neye olursa olsun, şunda hemfikiriz ki artık eskisi kadar video oyunları dediğimiz değere ait hissetmiyoruz ya da zamanımızı ayıramıyoruz. Bu durum yoğun okul veya kariyer sebebiyle yaşanılan hayatın ve mevcut halin stresli olması sebebiyle olabilir. Peki bu durum çözülebilir mi? Bu aslında kişiye bağlı. Ancak gerçekten çözmeye istekliyseniz, tıpkı benim gibi bu dünyadan kopmak istemiyor ve oyunlardan yeniden zevk almayı arzuluyorsanız size sunabileceğim harika çözüm önerilerim var.
Oyunlara bir süre ara vermek, evet. Kulağa basit bir çözümmüş gibi geldiğinin farkındayım. Ama bir düşünün. Çocukken ne kadar oyununuz vardı? Ya da bir oyuna ayırdığınız süre ne kadardı? Ne zamanlar ailenizi ikna edip ya da harçlıklarınızdan arta kalan paraları birleştirip yeni bir oyun alırdınız? Biraz büyüdükten sonra elimize geçen parayı özgürce harcama halimiz bizim gözümüzü döndürdü ve bir sürü oyunun sahibi haline geldik. Sanırım bu durum ben dahil birçok oyuncuyu biraz şımartmış olacak ki artık elimizde o kadar fazla alternatif var ki dopamin reseptörlerimiz yanmış durumda. Artık yüzlerce, hatta binlerce oyun elimizin altında ve gerekli ekipmanlarımız da varsa bu oyunlara erişmek bir tık uzağımızda. Backlog'umuzu o kadar doldurduk ki sadece istediğimiz oyunlar değil, adını duyduk diye aldığımız oyunlar, ucuz olduğu için aldığımız oyunlar gibi ekstra durumlarla da karşı karşıyayız. Indie'ler, AAA'ler, RPG'ler, FPS'ler, platform oyunları. Peki ya ara vermeden bu işi çözmenin bir yolu olsaydı? Aslında o da var. Size kendim için denediğim ve gururla işe yaradığını onayladığım bir yöntem daha anlatacağım. Şaşırdınız değil mi? Oyunlardan sıkılırken nasıl daha fazla oyun oynamak benim oyunlardan zevk almamı sağlayabilir? Aslında oldukça basit. Oyun oynama işimizi bir oyuna dönüştürerek beynimizi çok daha farklı bir noktaya odaklayacağız. Bende çalışan ve hatta eskiden hissettiğim o coşkuyu dahi olabildiğince fazla yaşamamı sağlayan, en başından itibaren video oyunlarını neden oynadığımı, neden bu dünyayı bu kadar sevdiğimi bana hatırlatan bir yöntem olan backlog temizlik listesi oluşturma yöntemini size göstereceğim. <laughs> İster inanın ister inanmayın. PC ya da konsol kütüphanenizde oynayıp gerçekten sizi bu dünyaya tekrar alacak bir ya da birden fazla oyuna sahipsiniz. Yapmanız gereken tek şey uzun zamandır oynamak istediğiniz oyunları listelemek. Ben kendi listemde oyunların isimlerine, toplam oynanış saatlerine ve oynadıktan sonra kısaca neler hissettiğime dair açıklama bölümlerine yer verdim. Ancak tabii ki dilediğiniz şekilde liste yapabilirsiniz. Örnek teşkil etmesi adına kendi backlog örneğimi de açıklamalara bırakıyorum. Örnek listede istediğiniz değişiklikleri yaparak ya da kendiniz bir liste oluşturarak backlog temizliğinize başlayabilirsiniz. Oyun sektörü gün geçtikçe daha şirket bazlı ve oyuncu memnuniyetinden ziyade yatırımcı memnuniyetini birinci hedefleri olarak görmeye meyilli hale geldi.
Evet, belki de artık eskiden olduğu gibi klasik diyebileceğimiz sanat eserlerini eski sıklığında görmüyoruz. Fakat özellikle indie pazarı bu konuda başı çekmesiyle birlikte AAA oyun yapan şirketlerin azımsanmayacak bir çoğunluğu da hala oyuncuyu düşünerek bizleri uçsuz bucaksız, oldukça yaratıcı dünyalarına davet ediyorlar. Ve etmeye de devam edecekler gibi görünüyorlar. Ben bu medya türüne gerçekten kalpten bağlıyım. Eski veya yeni olması, grafiklerinin gerçekçi ya da piksel art olması hiçbir şekilde beni etkilemiyor. Ve şu anda sizinle paylaştığım bu bilgileri uygulamış bir oyuncu olarak bu medya türü için olan eski heyecanımı hissetmenin verdiği mutluluğu size tarif edemem. Siz video oyunlarını sevdiğiniz ve onlara vakit ayırdığınız müddetçe onlar sizi eğlendirmek için her zaman kocaman dünyaları, ailedenmiş gibi hissettiren karakterleri ve bu karakterlerin hikayeleriyle hep burada olacaklar. İzlediğiniz için teşekkürler.
You're too smart for me, sister. <sighs> I guess I'm afraid.
There is nothing to be afraid of, Mr. Morgan. Take a gamble that love exists and do a loving act.
Oh, Lord. I shall try.